إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: التاجر الصدوق ممن يظلهم الله في ظله. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kıymetli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala Cumamızı mübarek eylesin. Rabbim rızasına uygun bir şekilde yaşayıp ölebilmeyi bütün Müslümanlarla birlikte hepimize nasip eylesin. Allahümme amin. Allah Subhanahu ve Teala Müslümanların hayatındaki bereketin, rahmetin yollarını bize öğretiyor. Allah Azze ve Celle muamelet konularında, yani insanların kendi içlerinde olan konularında bile dininin ahkamını belirlemiştir. Şeriatın hükümlerini belirlemiştir. Müslümanlar bu hükümlere göre, bu prensiplere göre muamelelerini yapmak zorundadırlar. Çünkü bu Müslüman olmanın gereğidir. Ve Allah Azze ve Celle bu muamele işlerinde belki en çok insanlık var olduğundan beri yaşanan şeylerden bir tanesi ticarettir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ticaret hakkındaki ashab-ı kirama öğretmiş olduğu esaslar vardır. Bir Müslüman bu esaslara tutunmak zorundadır ki yapmış olduğu ticarette bereket olsun. Allahu Teala ona hayırlı rızık vermesi için bu prensiplere Müslüman ne yapması lazım? Tutunması lazım. Ki nitekim Allah Azze ve Celle hutbenin başında okumuş olduğum ayeti kerimede La te'kulu emmâlekum beynekum bil batıl. Mallarınızı aranızda haksız bir şekilde yemeyin diyor Allah Azze ve Celle. Hakkın olmayan bir şey Allah Azze ve Celle alma diyor. Kime diyor bunu? Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Allah Azze ve Celle Müslümanlara söylüyor bunu. Niçin? Çünkü muamelelerinde Müslümanca muamele yapanlar rahmeti hak ederler. Bolluğu hak ederler. Mağfireti hak ederler. Çünkü ticaretlerini Müslümanca yapıyorlar. Rabbimiz Tebareke ve Teala Kur'an-ı Kerim'de yine Nur suresinde buyuruyor ki Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah ve ikamis salah ve itaiz zekah. Allah Azze ve Celle öyle adamlardan bahsediyor ki, adam diyor Allah Azze ve Celle bakın. Ticaret yapan adamlardan bahsediyor. Müminlerden bahsediyor Allah Azze ve Celle. Rical la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillahi ve ikamis salah ve itaiz zekah. Onlar yapmış o ticaret kendilerini namaz kılmaktan, zekat vermekten, Allah'ı zikretmekten alıkoymadığı insanlardır. Niye kardeşler? Niye Müslümanın böyle bir derdi var? Niye Allah Azze ve Celle ricalun diye başlıyor, adamlar diye başlıyor Allah Azze ve Celle? Allah Azze ve Celle'nin ayeti kerimenin sonuna bakarsak يَخَافُونَ يَوْمًا تَتَقَلَّبُ ف۪يهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ. Çünkü onlar bir inkılaptan korkuyorlar. Neden korkuyorlar? Gözlerin, kalplerin allak bullak olacağı, devrileceği, inkılap olacağı bir günden korktukları için onlar adam gibi adamdırlar. Onlar ticaretlerinde adam gibi yaparlar diyor Allah Azze ve Celle. Bu bizim için çok önemli bir esastır. Ve bunun için iki adım vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem اَتَّاجُرُ الصَّدِيقُ emin diyor. Sadık ve emin tüccardan bahsediyor. İşte bunun iki anahtarı vardır arkadaşlar. Sadık olmak, yani doğru olmak. Doğru olmak demek yalandan uzak durmak demektir. Emin olmak demek emanet ehli olmak demektir. Riayet ehli olmak demektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu iki vasfı taşıyan taciri, yani tüccarı, ticaret ehlini nasıl vasfı biliyor musunuz? Ma'an nebiyyine ve sıddıkine ve şuhada diyor. Onlar kıyamet gününde peygamberlerle, sıddıklarla ve şehitlerle beraber olacaklar diyor. Kim bu? Tüccar, tacir adam. Alıp satıyor.
Tacir adam ama ne özelliği var? Sadıkul emin. Birinci vasfı sadık olması, ikinci vasfı emin olması kardeşler. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber olmanın yolunu bu iki vasıf taşıyan tacirlere yapıyor. Öyleyse bunu yapmak için ne yapmak lazım? Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözüne kulak vermek lazım. فَمَنِ اتَّقَى شُهُبَاتِ اسْتَبْرَأَ لِد۪ينِهِ وَعَرْضِهِ. Kim şüpheli olan şeylerden uzak durursa dinini ve ırzını korumuş olur. وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّهُبَاتِ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ. Kim de şüpheli şeylere dalarsa o harama dalar. Bunun başka bir yolu yoktur kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu iki sözünü kendisine esas alan bir mümin, bir tacir ne yapması lazım? Sadıklığın ve emin olmanın yollarını araştırması gerekiyor. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine bir gün namazdan çıktığı zaman insanların ticaret yaptığını görüyor. فَرَى النَّاسُ يَتَبَايَعُونَ. Onlar alışveriş yapıyorlardı. Ya ma'şera tüccar. Onlar da ki ey tüccarlar. Kim sesleniyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sesleniyor. فَاسْتَجَابُوا لِرَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem ve rafa'u a'nâqahum ve absârahum ileyhi. Hemen başlarını kaldırdılar. Hemen gözlerini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Niçin? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tüccarlara, tacirlere, ticarete bir şey söyleyecek. Ne söylüyor? İnne tüccara yub'atûne yevmel kıyameti füccaran. Tacirler kıyamet gününde birçoğu ne olacaktır? Facir olarak diriltecektir. Allah korusun. Bakın, facir olarak diriltecektir. İlla men ittakallah. Ancak Allah'tan korkanlar, Allah'tan sakınanlar ve barra ve sadaka, sadık olanlar, temiz olanlar bundan müstesna diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın buradaki çok önemli bir şeyi dikkat etmeni istiyorum. Tacirler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisi hitap edince önce ne diyor? Başlarını kaldırdılar. Sonra gözlerini Allah Resulüne diktiler. Bak çok önemli bir şey. Niye? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara hitap edecek. Onlara seslenecek. Peki günümüzün Müslümanların en büyük kaybı nerede? Ayetler havada uçuşuyor. Hadisler havada uçuşuyor. Kimse ne kafasını kaldırıyor ne gözünü dikiyor ayet hadise. İşte burada kaybediyorlar. Ama kaybetmemek için ayetlerin ve hadislerin içeriğinde, onların bize öğretmiş olduğu ışık içerisinde ticaretimizi yaparsak sadık ve emin olmak bize zor değildir kardeşler. Bunu böyle bilesiniz. Ve kardeşler bakın şurası çok önemli. Müslüman örnek insandır. Ticaretiyle, ahlakıyla, her anlamıyla örnek insandır.
Mesela Endonezya için anlatılıyor. Ne anlatılıyor biliyor musunuz? Nasıl Müslüman olduğunu anlatılıyor mesela. Rivayetlerin bir tanesinde Müslüman tüccarlar yüzünden Müslüman olmuşlar. Bakın Müslüman tacirler. Bakın çok önemli bir şey. Sen Müslümanlık olarak Müslümansın. Ticaretini Müslümanca yapıyorsun. Bakın burada çok önemli bir ilke var. Herkes üzerine alınabilir kardeşler. Ticaretlerimiz Müslümanca olacak. Olması lazım. Yapmak zorundayız. Eksiklerimiz olabilir. Düzeltmek zorundayız. Ama Müslümanca olmak zorundadır. Bir tüccar, tacir, ticaret mallarını oraya götürüyor. Devamlı gelen birisi oradan elemanlar atıyor kendisine. Tutmuş olduğu eleman üç lira malı beş liraya satıyor. Tabi eleman üç lira malı beş liraya satınca ne bekler? Oo, şimdi patron beni alkışlayacak. Bana prim verecek. Beni ödüllendirecek bekliyor. Patron geliyor. Şu beş lira patron şunu sattım. Sen ne sattın bu? Onun parası kaç para? üç liraydı. Kime sattın? Filan adama sattım. Şu iki lira hemen o adama götür diyor. iki lira adam peşinden gönderiyor. Hemen adama teslim ediyorlar. Bu bir oluyor, iki oluyor. Bu halk arasında yayılıyor. Ama halk Müslüman olmadığı için bunu anlayamıyor. Allah Allah, bu niye böyle yapıyor ki? Niye böyle yapıyor ki yani? Geri neden geri ikram ediyor ki? Daha sonra bu kralın kulağına kadar gidiyor kardeşler. Kral bunu çağırıyor. Çağırın bakalım tüccar diyor. Huzuruna varıyor, krala davet yapıyor, duruşunu gösteriyor, ticaretini anlatıyor. Müslümanca ticaretin ne oldu anlatıyor. Ve kral daha sonra kendi araştırma sayesinde kendisi ve halkının komple Müslüman olduğu ima ettiği tarih kitaplarında geçiyor kardeşler. Sadece Endonezya değil, birçok yerde eskiden ticaretler kervanla oldu biliyorsunuz. Müslüman tüccarlar gittikleri yerlerde İslam'ı götürüyorlardı. İslam'ı. Bak çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi size. Hem ticaret yapıyorsun hem İslam'ı anlatıyorsun. Birinden vazgeçeceksen ticaretinden vazgeç. İslam'dan vazgeçme. Ama şimdi ne oldu günümüzde? Kapitalist sistemde bu ayetler ve hadisler havada uçuşan bu dönemde kafalarını ve gözlerini ayetlere ve hadislere dikmeyen Müslümanların olduğu bir dünyada ne oldu? Müslümanlar ticaret yapmayın sözleri konuşuluyor. Sakallardan uzak durun. Onlar ticaret yapmayın sözleri konuşuyor. Allah korusun. Vallahi bu bir zulümdür. Bu bir azap sebebidir. Niye biliyor musun? Hem ticaretini kaybediyorsun, zarar ediyorsun, rahmet yok, bereket yok. Hem de İslam'a zarar veriyorsun. Allah'ın dinine zarar veriyorsun. Ne için? Üç kuruş dünya metası yüzünden. Vallahi kardeşler Allah'tan korkmak lazım. Allah'tan korkmak lazım. Şu anda bu sözler dolanıyor. Dolanıyor kardeşler. Müslümanların ticareti konusunda bu sözler dolanıyor maalesef. Ve kardeşler ben her zaman söylüyorum. Yine buradan da söylüyorum. Ticaret olacak kulağımıza geliyor. Müslümandır. Yalan söylemez. Kulağıma geliyor ya. Vallahi bu sözleri söylemeyin kardeşler bak. Vallahi vebaldir. Ben hemen ne diyorum? Müslüman olabilir.
Ticareti düzgün yapın. Araştırın. Sorun. Soruşturun. Yazışın. Ticaretinizi güzel yapın diyorum. Müslüman olması demek. <clears throat> Yani güven kontrole mani değildir. Güvenebilirsin ama bu kontrole mani değildir. Çünkü neden? Hatta Müslümansa iki araştırın diyorum artık ben. Niye biliyor musunuz? En azından sorun yaşamazsınız. Sorun yaşamayın diyorum çünkü yani. Müslümansa iki araştırın. Ticaret öyle bir hale geldi ki kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettikleri de la darara ve la dırar diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Zarar vermek de yoktur, zarar almak da yoktur diyor. Ama biz ne yapıyoruz? Zarar vermeye çalışıyoruz. Zarar görmeyelim ama zarar verelim. Yani ticaretler hep buna döndü. Nasıl böyle oluyor? Kapitalist dünya, kapitalist sistem, kafir dünya, kafir sistem. Böyle çalışıyor. Müslümanlar da maalesef bunda etkiliyorlar. Bu şekilde çalışıyorlar kardeşler. Bu çok yanlış bir şeydir kardeşler. Ticaretlerimiz Müslümanca olmalıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rahimallahu raculen semhan izâ ba'a diyor. Ve izâ iştara ve izâ iktadâ diyor. Yani alırken ve satarken kolaylık sağlayana Allah rahmet etsin. Alırken ve satarken güzellik yapana Allah rahmet etsin. Bu ne kadar güzel bir şey. Ticaret için yapılıyor? Rızık için. Rızık bereket demektir. Rızık Allah'ın katındadır. Öyleyse biz bu ticaretlerimizi en güzel şekilde, en doğru şekilde yapacağız. Ticaretimizde örnek olacağız. Vallahi öyle ticaret yapacağız ki bizimle ticaret yapan insanlar İslam'a özenecekler. Böyle olması lazım. Olması gereken bu. Doğrusu bu. Ama bizimle ticaret yapan insanlar bizim yüzümüzden İslam'a mesafe koyuyorlarsa, bizim yüzümüzden sakala, bizim yüzümüzden İslam'ı kimliğe dil uzatıyorlarsa, vallahi de billahi de tallahi de. Üç yemin şekli vardır. Başka yoktur. Vallahi billahi tallahi. Üçü üçü yemin ediyorum ki Allah Azze ve Celle bu zulmü yapanlara hesabını sorar. Niye? Allah'ın dinine zarar veriyorsun çünkü. Hiçbirimizin Allah'ın dinine zarar verme hakkımız yoktur. Allah'ın dinine leke koyma hakkımız yoktur. Kendimize verebiliriz. Şahsımızındır. Problem yok. Ama Allah'ın dinine lekeleyemeyiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerine kulak vermemiz gerekiyor kardeşler. Bu rahmettir, bu berekettir. Ticarette tekrar söylüyorum, sıdık ve emanet. Bu iki vasfı taşımak için uğraşmamız lazım. Hatta şu olması lazım. Ticaret yapmak için önce sıdık ve emanet vasfına sahip olacaksın. Ondan sonra ticaret yapacaksın. Mesela düşünün, İslam devleti var. Anlayın diye söylüyorum. Anlayın diye söylüyorum.
İslam devletinde bir adam ticaret yapıyor. Bu adamın millete zararı var. Kadı bu adamda sıdık ve emanet vasfını görmezse bu adama ticaret yapmayı yasaklar. Bu adam bir daha ticaret yapamaz. Yapamaz kardeşler. Yapamaz. Hani biz bir şey söylüyorduk davet yaparken. Anlayın diye söylüyorum. Bu toplum şeriattan uzak. Şeriatın gelmesi önce bunlar istemez diyorduk. Vallahi Müslümanlar da şeriatın hükümlerinden uzaklaşmaya başladı, Allah korusun yani. Bu kafayla giderse kimse bunu istemez. Kimse kadının karşısına geçip ticaret yasağı konulmak istemez. Ama böyle. Şeriatın hükümleri caydırıcıdır. O yüzden bizler, tekrar söylüyorum, hayatımızın bütün anlarında rahmet için, bereket için Müslümanca ticaret yapmak zorundayız. Yapamıyorsak bırakırız. Yapamıyorsak amellik yapmamız lazım. Yapamıyorsak başka bir olmamız lazım. Ama doğru, dürüst ticaret yapmamız lazım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor yine bakın. اَتَّاجِرُ الصَّدُوقُ mimmen yuzilluhumullahu fi zillih diyor bak. Sadık olan tacir, tüccar, ticaret ehli ne yapacaktır? Hiçbir gölgenin bulunmadığı gölgede, Allah'ın gölgesinde, arşın gölgesinde bir diğer rivayette ne yap? Gölgeleyecektir yani. Bu kadar değerli bir şey. Sadık olan tacirler, emin olan tacirler. Allah subhanehu ve teala Müslümanların tacirlerine emanet ve sıdk vasıflarını nasip etsin. Allah subhanehu ve teala bizlerin de ekserine gidersin. Allah azze ve celle dinine göre Müslümanca ticaret yapmayı bizlere kolay ve nasip kılsın. Allah subhanehu ve teala ömrümüze, ailemize, malımıza, evladımıza bereket versin, rahmet versin. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve estağfiruhu ve tubu ileyh ve huvel gafurur rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âkibetul muttaqin ve la udvâne illâ alel zalimin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Raditu billahi rabba ve bil İslam dina ve Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyya. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala dinik. Allahümme ya musarrifel kulub sarrif kulubena ala taatik. Allahümme inna nes'eluke minel hayri kullihi acilihi ve acilihi ve ne'udhu bike mineşşerri kullihi acilihi ve acilihi.
Allahümme bi enne lekel hamdu la ilahe illa entel mennan bedi'us semavati vel ard ya zel celali vel ikram ya hayyu ya kayyum. Allahümme gfir lena zunubena kullaha dikkaha ve cillaha evvelaha ve ahiraha sirraha ve alaniyetaha. اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوالنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدهم سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اهد شباب المسلمين. اللهم اهد فتيات المسلمين. اللهم اهد فتيات المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين وفي كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين وفك أسر المأسورين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.